Lina alışverişe çıktı, ona mini sepet bulduk. Babası ona alışveriş yaptırıyor. Ne alacaksın sen? Ha? Ne alacaksın? Çekirdek mi yiyeceksin? Aa, büyümüş de çekirdek çitletiyor. <laughs> Lina'ya patates kızartması yaptım. Geliyor patates kızartman. Çok mu seviyorsun ya? Ha? Çok mu seviyorsun? Geliyor anneciğim. Geliyor patates kızartman bak. Ne yiyorsun? Ha? Elinde kaşık var ama maman yok. Çünkü mamaları elinin tersiyle itti. Yemeği bıraktı. Evet, yemiyorsun anneciğim. Oyun oynuyorsun. Bak üstünün başının haline. Ha, ne oldu? Kızdın mı bana? Kızma anneye, tamam mı? Anneye kızılmaz. Asmin Lina sinirlendi. Sinirlendi. Sinirlenme.